Gördüler zaten. Abi şov yapacağım.
Hayırdır lan?
Araçta.
Yoldan şekil yapalım.
Geçen Şiar'ın yayına bir vurmuş ama bagide giderken. Hatırlıyor musun Şiar?
üç, iki, bir.
Ben de gittim.
Beyler arkanızda gözünüz olsun ya. Şu taraflara dikkat edin. Arka tarafa. Rahat gelirler yani. A B M'si var ya.
Az önce sen o evden kaç kill aldın?
Bir.
Lan ben niye sıfır aldım o evden? Hiç alamamışım. Çünkü saldım hepsini. Elime sağlık, lanet olsun killleri aldım şimdi.
Cover'da kal. Gösterme daha. Bunlar şimdi arada kalacak. Bu çatıya çıkmakla hata yaptılar. Haberleri yok. Selim orada bayılırsan bize sıkıntı çıkartırsın ha.
Ha, yok abi bayılmam bayılmıyorum.
Helal. Normal diyelim. Normal diyelim. Nereden sıkıyor be? Ben adamı görmüyorum ha. Bir tane eşya yedim. M K ile.
Abi yukarıda. Diğeri de diğer binaya geç.
Arkadaşlar bayılın, ben sizi kaldırayım.
Kaskım gitti ya. Başka bir yerden mi sıkıyor bize?
Soldan, soldan da sıkıyor.
Nerede o? M K'lı çocuk nerede?
O sol evlerde.
M K'lı adamı gösterin bana.
Şuralar ee, dur abi. Bugün kristalli hala.
M K'lı biri sıkıyor bana.
O şuradan sıkıyor galiba. Araç geldi. Motosiklet.
Nereye geldi? Oğlum oradan bize mi oynuyor gerçek?
Aşağıya geldi lan. Ben göremiyorum.
Ya adamlar var ya tıs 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 tıs. Bir anda pırr. O nasıl sessiz? Sıkma Selim, Selim kimse sıkma, Selim kimse sıkma.
Hı, Gör abi.
Bizi gördüler mi? Gördüler.
Gördü galiba abi.
Görmüşler. Alandayım ben şu an Selim bu arada. Oğlum. Sağdaki adamlarla bakışıyormuşuz, haberim yok.
<laughs>
Selim baygın verirsen bu arada çok güzel olur. Ama bayılırsan gideriz. Bir olasılığımız var.
Aha. Sağ sıkıyor.
Okan Okçu. Hepinizin videosu geldi.
Bunlar tepeyi görmüyor değil mi?
Bunlar yok abi, görmüyor tabii.
Selim soldan açılabilir adam. Şuradan açılabilir yani. Şurada çok korkuyorum. Alan dışı. O kadar zorlamaz diye düşünüyorum.
Ya.
Tam bir alanda hani. Biz çok sıkıştık buraya. Tepik diyemem ya. Alttaki de bize bakıyor, üstteki de bize bakıyor. Ama üsttekiler alan dışı kalacak gibi. Vursanız abi üsttekileri görüyor olması lazım adamın. Selim.
Abi buz atacağım ama süresi yok.
Sola at Selim buzu. Sola at Selim. Selim oyna oyna oyna. Bir adım bir adım bir adım bir adım bir adım Selim bir adım. Gel Selim. Buradakileri. Tamam bunlar bu ekip gitti.
Helal.
iki ve dört Selim ya.
Ya.
Headshot yedi adam. Baygın vermezsek bu oyun G G. Alt, üsttekiler birazcık zeki olsalardı. Bak birazcık zeki olsalardı. Şu alttaki adamlar oynasalardı alırlardı oyunu. Biz zaten sıkıştık oraya.
Abi bir dakika, birini bayacağım. Hadi be.
Aynen.
Nasıl düşmedi o?
Nasıl bayılmadı lan? Selim adım adım duvar kurmamız lazım. Bir sağ sol, bir sağ sen, bir sağ, bir ben.
Aynen baygın da yapmamız lazım.
Bir sağ sen.
Nasıl?
Adım adım kuracağız. Öne kur.
Evet lan olmadı, biraz geri gitti.
Öne kurman lazım Selim. Buzlarımızı boşa harcarsak gelecek oyun.
Aynen öne yapacağım.
Bekle. Sisleyeceğim her yeri. Her yeri sis. Çekil. Çekil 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 çekil.
Ah tamam, görüyorum şu an.
Solda biri var senin. Soldaki.
Smoke'tan bayıldım be.
Alan geliyor.
Helal. Hadi. Hadi be.
Selim keşke bayılmasaydın lan.
Biraz
Alırdık belki ha. Neyse enti.
Smoke'tan bayıldım ya.
Alan onlara.
Sağlık olsun kardeşim.
Sağlık olsun. Okan gelecek mi oyuna?
Geleceğim geleceğim de kendi hesabımla gelemiyorum.